Adalet ve Kalkınma Partisi Bolu Milletvekili Ali Ercoşkun, Meclis tarafından Avustralya'da düzenlenen Anzak Günü'nde Türkiye'yi temsil etti. Ercoşkun, Melbourne'de yapılan ve yağmura rağmen binlerce kişinin katıldığı törende Türkiye Cumhuriyeti adına anıta çelenk koydu. Avustralya'nın Victoria eyaletinin başkenti Melbourne'de düzenlenen törene katılan Adalet ve Kalkınma Partisi Bolu Milletvekili Ercoşkun, ilk yola çıkan askeri birliğin karargahında karargah komutanı ve yerel bakandan sonra Türkiye Cumhuriyeti adına anıta çelenk koydu. Yağan yağmura rağmen binlerce kişinin katıldığı Anzak Günü'nde Türkiye'yi temsilen törene katılan Ercoşkun, Türkiye ve Avustralya arasında oluşan dostluk adına bir de konuşma yaptı. Ercoşkun konuşmasında Çanakkale ruhunun iki ülke arasında kardeşlik duygusu geliştirdiğini söyledi. Ercoşkun daha sonra Türkiye'ye Gelibolu'dan getirtilen fidanların dikimini gerçekleştirdi. Törenin ardından Avustralya'da bulunan Türk esnafları ziyaret eden Ercoşkun, Avustralya'da bulunan camileri de gezdi. Ercoşkun ziyaretlerinde Türklerle sohbet ederek memleket özlemlerini dinledi.